Necati. Ne yapıyorsun sabahtan beri tık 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 tık?
Basket oynuyorum bizi. Geri düştü, bir şey yapmam lazım.
Oynamıyorsun ki, bozul saatte. E bu zaten canlı maç yayını bu.
He tamam.
E bakın kadınlar günü. Hadi bakayım. Açalım şunu. Ha? Pilini bitirmişsin Necati. Şakir.
Ne oldu bakayım? Şakir. Kumandanın pili bitmiş. Ya pil bulacağız. Tamamdır. Hazır mısın? Hazırım.
Kumanda mı?
Arabanın kumandası olmaz. Tamamdır. Ee, Mirket bu da olmaz.
Kombinin kumandası bu değil. Klimanın kumandası bu hiç değil.
Klimanın kendisi olmaz. Ha? Mirket yürü müsün? Ah ya ben siz ne yapıyorsunuz ya?
E, pil arıyoruz.
E, pil mi kaldı ya? Pil kalmadı ya. Hiç boşuna aramayın. Heh. Aha. Bende pil varmış ya. Hadi bunu deneyeyim bakayım. Tamam.
E, olmuyor. Değişikmiş biraz bu kumandanın pilleri.
Dedemin takla dişlerinin e, pilleri de var. Onu dene. Tamam.
Bu da olmuyor ya. Anam. Yeni kumanda mı alsak ya? Ya, ya da yeni televizyon alalım. Zaten param var ki.
Tamam. Üç saat sonra.
Eh. Evet geldik şimdi. Bu, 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 bu ah, kafam karıştı ya. Neyse düzeltiyorum. Park edelim. Tamamdır. Ee, kapıyı açar mısınız? Ben geldim. Ben geldim. Açar mısınız?
Ah! Ah! Ne vuruyorsun baba?
Açar mısınız? Ee, ben açayım ya da... E, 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 hadi. Hadi. Evet. Kapı kolu kırıldı.
Ah! Eh, açtım işte ya.
Ama kapım kırıldı.
Olsun. Düzeltiriz biz de.
Nerede kaldınız Remzi ya? Canan sen niye kafamın üstünde yatıyorsun ya? Ne bileyim ki. Heh. Oldu işte. Heh, sağ ol. Hey Ali, Zeynep ne yapıyorsunuz bakayım? İyidir abi ya. Şu zaman bizim videomuzu çekmiyorlar. Evet ya. <laughs> Neyse hadi.
Eh, tamam pil aldım. Heh, çalışıyor.
Evet, bugün Kadınlar Günü. İşte kırmızı alt bantta yazıyor. Evet, Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Bir dahakine de devam edeceğiz.
Duydunuz mu? Kadınlar Günü şimdi gelmiş.
<laughs> Evet ya, bugün benim günüm.
Evet Kadriye. Senin pardon ya. Ne diyordun?
Ne diyeceğini unuttun galiba.
Unutmadım. E, Kadriye. E, ulu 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 ulu.
Ee, Remzi bir şey söylesene. Eh, dur. Düzelttim. Ya. Bir kafasını mı vurdu? Ah, ah.
Ah, tamam tamam. E, Kadriye. Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim Remzi. Dur. Şöyle yanından öpeyim. E, e, hediye alacak mısın?
Eee
Bir dakika sonra. Teşekkür ederim Remzi ya. Sen benim her şeyimi yapıyorsun.
e, ne demek Kadriye? E, bu arada videomuza abone olun. Pardon yani kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, yani kafamı karıştırıyorum ya. <laughs> Neyse benimkisi olmadı ya.
Olsun. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle. Güle güle.
Bu arada sonra kapımızı tamir edin. Güle güle.
Güle güle.